Konuya geçmeden bir konuk daha var. Ee, o konu da alalım. Ondan sonra biz yayınımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Evet. Konuğumuzu bekliyoruz bu arada.
Birden yüz ona kadar bir sayı söyleyin. O sayıda çıkan şiiri size okuyayım.
yetmiş bir.
Uygun mu oldu? Ne güzel.
Evet.
Bizim eğitici Hakan Bey yetmiş bir demiş. Yalan Dünya. Yalan dünya değil misin? Verip verip azdıran, geri alıp küstüren, yalancı heveslerin, yalancı hislerin, yaban dünyasısın sen. Sen gurbetsin, geçici bir durak. Biraz durup soluklansak ama aldın aklımızı, güvendirdin bizi, unutturdun memleketimizi. Yere batsın malın, mülkün, gül bahçemi kuruttun. Uzak olsun selamın, bin yılda geçse gönlümü alamazsın. Bu da sizin olsun Hakan Bey.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, böyle yayınımız sürpriz konuklarla da dolu. Ee, hepinize. Ee, Nuray Hanım güzel şiirler okuyor. Ee, sayfasında güzel şiirleri var. Ee, canlıda da güzel şiirler e, okuyor. Böyle e, kişilere atfediyor. Ee, bir şiiri de bize geldi işte.